Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nereye geldik anne?
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Cumalı Kızlık Köyü'ne geldik Bursa'da.
Evet arkadaşlar, burada yerimde duramadığımdan bakmayın, taşlar yüzünden.
Evet, burada taşlar biraz fazla böyle inişli çıkışlı.
Ve arkadaşlar sadece 100 lira limitim var.
Hüma'ya evet arkadaşlar, bugün 100 lira limit verdik. 100 liraya ne alırsa Hüma Nur. Bilmiyorum Hüma Nur. Bence öyle bir şeyle değerlendirme.
Ben de bunu bir sorabilir miyim?
Tamam sorarız ama gel bir gezelim. Tamam mı? Biraz gez gör. Bak bir sürü şey var. Evet arkadaşlar bakın her yer hediyelik.
Anne o kalacak.
Hani? Ha öyle mi? Evet, burada fotoğraf çekmek için izin isteyiniz diyor. Ünlüler gelip gidiyormuş buralara. Arkadaşlar burası efsane güzel. Her şey böyle bakın. O kadar güzel ki el yapması. Aynalar, şöyle taraklar, minik kutular, tepsiler, fincanlar, kar küreleri. Şöyle. Aşırı güzeller. Bakayım Hamide.
Burada çok güzel magnetler var. Birini bunu beğendim.
Aa evet.
Bir de şu da çok güzel. Bak burada da ne var?
Netleyeyim şöyle. Nihal'in mutfağı.
Ben de diyorum ki Nurullah abi alalım mı? Nurullah.
<laughs> Olabilir. <laughs> Hatice'nin mutfağı, Halime'nin mutfağı.
Nazarım değecek maşallah ya.
Nurullah'ın mutfağı alalım.
Bunda da nazar boncuğu varmış.
Aa, Hamide sen şunları beğenmiştin. Bak bunlar da çok güzel.
Evet, onlar da çok güzel.
Arkadaşlar bakın bir sürü şey var.
Anne. Anne.
Burada da Hamide yengemiz <laughs> magnet beğenmeye çalışıyor.
Gelsene, şurada bir şey gördüm.
Nerede? Nerede anneciğim nerede? Evet, Hümanur'u durdurabilirsek inşallah. Hüma bakar mısın? Onları geç de Hüma bunlara bak.
Onlar da çok tatlı.
Evet. Uno, Kuromi Uno varmış arkadaşlar.
Arkadaşlar
<laughs> Evet.
çok iyi değil mi yalnız, stres arttırıyor.
Çok güzel şeyler var. Hamsi kalem. Çok güzeller hepsi. Bakar mısın kar kürelerine Hüma? Kuromi. Kuromi yok pardon. Şey var. Hello Kitty var. Neydi? Unicorn var. Kaktüs falan var.
Arkadaşlar sizi balıklı kılıcımla şimdi kesmeye geliyorum.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, birazdan devam ettiğimizde yine çekeriz.
Evet arkadaşlar, o geldiğimiz yolun yokuşuna çıktık bayağı bir şu taraftan. Efnan Sena. Efnan Sena. Bu işten en karlı olan sensin. <laughs> Arkadaşlar yollar şöyle çok taşlık, aşırı zor ama çok güzel yerler var değil mi Hüma?
Evet, zor. Zor yürüyoruz resmen. Bir de düşürüz yani.
Evet. Burada da amcası ve Efnan Sena. Efnan Sena. Güzelim. Evet, şuradan aşağı doğru yine gidiyoruz. Hümanur nasıl gidiyor?
Güzel.
Buna bak, şu akan su şifalı.
Güzel gidiyor.
<laughs> Gel gel.
<laughs> Furkan ya, kandırma kızımı.
Şuna büyünü kazan gel.
Şöyle.
Büyülü iksir içelim gel. Gel.
Gargamel içinde sihir yapmışım.
Hamide sen Hüma'nın birkaç resmi çekip bana atar mısın?
Semaver var.
Tabii ki.
Heh.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yoruldun mu?
Hadi arkadaşlar.
O uçak durmaman lazım.
Ama güzel bir
Annem şurada çekebilirsin bak.
Evet.
Ya miyav, ne kadar güzel bir kedisin sen. Çok güzel. Hümanur bak buraya.
Gel şurada fotoğrafını çekelim.
Benim mi?
Evet, şurada yengem bir fotoğrafını çeksin. Aa, ne kadar güzel şeyler var. Bayağı güzeller.
İstiyorum bir tane de bu içeride neler var?
Magnetler, eşyalar, çocuk çantaları. Şu çantadan alsam mı Hüma'ya? Güzel duruyorlar çocuk çantaları değil mi?
100 lira yazıyordu aşağıda.
Var mı?
Hı hı. Var.
Burada ne kadar?
En yanında.
Meyveciyiz bu arada.
He.
Her meyve çeşitlerimiz var.
Takılar.
Kurutulmuş meyvemiz var mı?
Kumbaralar.
Onlarla uğraşamıyorum. Onlar yok maalesef. Mümkün değil.
Kolay gelsin.
Sağ ol ablacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Onlar obje, evet. 80 lira.
Çok güzeller. Hümanur.
80 lira.
Çok güzel şeyler var.
Saçın olmaz ama değil mi?
Neyler? Efnan'a mı?
Şunlar Efnan olmaz.
Yok, onlar daha Efnan için erken. Arkadaşlık bileklikleri var. Böyle. Hüma bu çantalar çok güzelmiş. Ne kadar acaba? Bakın arkadaşlar böyle. Burası da böyle. Buradan aşağı doğru ineceğiz. Başladım.
Evet arkadaşlar. Şimdi geldik böyle bir yere.
Evet arkadaşlar, böyle yine bir hediyelik alan. Burada genelde hep böyle hediyelik alanlar. Hümanur'a da <laughs> Hümanur'a da şunu aldık. Hümanur hadi geçiyoruz arkadaşlar. Buranın arası da ismi de Cin Aralı'ymış buranın adı.
Evet
Hadi bakalım geçebileceğiz mi?
arkadaşlar bu arada hala 100 lira limitim duruyor.
<laughs> Hümanur'a çanta aldık arkadaşlar, taçlı.
Kafamdaki de bunun tacı.
Şöyle. Aa, gerçekten ne kadar küçük. İnanmıyorum burası. Tam bir insanın geçeceği kadar arkadaşlar. Çok iyi.
Bak burada 20 lira. 25 lira.
Ay. Hüma.
Koyuyorum.
Koy. Evet arkadaşlar, döndük dolaştık ve geri geldik.
Evet.
Hüma'nın çantasını göstermedik değil mi size? Bakın.
Evet ve tacımı gösterdim.
Bu da tacı böyle arkadaşlar. Saçları da aldı bereden.
Evet.
Şunu da çantaya koysana Enes.
Ay.
Hümanur kendine şu aşağıdan bir şey alacaktı.
Evet.
Hadi gel bakalım, o istediğini alalım Hüma'nın. Yavaş kızım. Ünlüler resim çektirmiş hep burada, Tarkan falan. Bundan almak istiyorsun.
Evet.
Yani gelip gelip burada da bunu almak istemen Hüma.
Hayır canım.
Tamam. Sor abiye ne kadarmış. Al. Babası Enes. Şunu alsana Hüma'ya. Bunu istiyormuş. Limit verdik 100 lira. Bunu alacakmış.
Ne kadar?
Bilmiyorum. İşte onu sor al sen.
Bu ne ya? Bu niye abi?
Onu almak istiyor. Burada bakın doğal taş bileklikler, magnetler. Aa, bu çok güzelmiş. Bunlar ne kadar?
25.
Ya. Bunu çok beğendim. Bir dakika. Geldim. Şunu bir dakika. Şöyle bırakayım, geliyorum hemen. Efendim. He?
Ben ona 50 lira vermem.
Baban 50 lira vermem diyor Hüma ona.
Başka bir şey alırım.
Enes şunlara baksana, bunlar çok güzelmiş. Bursa. O onu istiyor ama.
Başka bir şey alırız. Tamam, başka yerden alırız.
Bunu mu? Aa, çok güzel. Şunu. Şunu alalım mı? Bursa yazıyor.
Ne kadar? 25 lira var.
25'miş. Teşekkürler. Şunu çantana koyabilir misin? Baban ona 50 lira vermem dedi. Kolay gelsin.
Evet, devam ediyoruz yolumuza. Burada el yapımı yorganlar varmış. Burada böyle çocuk yelekleri. Aşağı doğru indiler.
Buyurun. 8 çeşit funda kahvemiz var. Çok güzel sobalı yerimiz var. Buyurun.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Very good Turkish Cafe tabii.
Anne bunu yapamadım.
Tamam, kapatırız birazdan. Evet, bak bu tarafa doğru gidiyoruz şimdi. Burada da ballar var böyle. Çok şey var. Hadi bakalım.
Buyurun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
<laughs> Ya şunun tacına bak ya, komik. <laughs> Ya.
Bekle.
Farklı çeşitler de var abi içeride. İçeri bakabilirsin.
45 geçe şeyi ya.
Efendim.
Buyur abla.
Ben senin çantanı çok beğendim.
Bence de benim.
Bakalım neler varmış içeride. Ha, burada da çakılar var.
Şunlar ithal zaten biliyorsun, süsleme kelebek.
Süslemeler var.
Bıçak lazım mı bıçak?
Ekmek bıçakları var abla burada.
Bıçak şu güzelmiş baksana.
Et bıçakları.
İncecik. De bıçak ihtiyacımız şu an yok ama.
Evet.
Başka bir şey almak istiyorsan bak tesbihler var Enes. Çok güzel.
Aynen abi. Şunlar hepsi Bursa.
Şöyle şurada videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, videomuza buradan devam ediyoruz. Hüma hadi gel Hüma. Hüma in, hayır hayır. Arkada fide var bak, fideye rahatsızlık şey yapıyorsun. Zarar veriyorsun. Hadi gel bakalım. Burada da fincan satıyorlarmış. Buranın adı Hasbihal Bahçesi. Kahvaltı, et menü, atıştırmalık her şey var arkadaşlar. Değişik.
Bu arada arkadaşlar biz buraya ilk defa geliyoruz.
Evet arkadaşlar, bakar mısınız eski tarz perdeler hala asılı. Çok güzeller ya. Nostalji yaşıyor hala buralarda. Çok beğendim.
Maden suyu 20 lira geçmiyor.
<laughs> Enes ya. Ah.
Arkadaşlar normalde istediğim şeyi alacaktım da babam izin vermedi.
Evet. Babası istemedi almasını şimdi.
Evet.
Neyse bakarız.
Başka yerden alırız.
Ya Efnan Sena'nın tacı o kadar komik ki.
Evet.
Şuraya koyup toplu fotoğraf çekimine ne dersin?
Olabilir, olabilir. <laughs> Ya şunu da çekebilir miyim annesi? <laughs> Tacı çok komik. <laughs> Efnan. Hadi gelin bakalım, şurada resim çekineceğiz şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar babam en sonunda almama izin verdi.
Evet arkadaşlar, Hüma Nur bunu aldı ve bizim Cumalı Kızlık gezimiz burada sona eriyor. Buradan başka yerlere geçeceğiz.
Evet.
Oralardan videomuza devam ederiz değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, burası da çok güzel bir yer. İlk defa geldik biz. Güzeldi, sevdik. Değişik bizim için oldu. Evet arkadaşlar, biz Extreme Park diye bir yere geldik. Bu Cumalı Kızık Köyü'nde.
Orman Tabiat Parkı var. Oraya geldik. Burada 225 metre boyutunda parkur var. Şimdi oradan kayacağız. Hümacığım bekle. Tamam mı? Aynen. Şöyle birazdan kayacağız biz de buradan. Evet, yeniden merhabalar arkadaşlar. Biz şu an Extreme Park'a geldik. Bu 225 metre boyunda bir böyle parkur. Arkadaşlar yeni açılmış bu arada. Biz burayı bilmiyorduk geldiğimizde. Tesadüf oldu ve bir deneyim yapacağız böyle. Bakalım. Hüma Nur çok heyecanlı, değil mi Hüma Nur? Hüma Nur, video çekiyorum. Heyecanlı mısın? Heyecanlandım bence. İyi bakalım. Hadi birazdan kayacağız.
Karınca çekmeyi unut.
Evet.
Ömer abi verip bineceğiz aşkım, bineceğiz. Bir sakin olur musun?
Arkadaşlar çok iyi ya. Vallahi çok iyi.
Ne?
Enes, öne sen Sen öne bin.
Siz öne binin. Hayır sen.
Ağırlık mekanizması sende.
Yok, ağırlıktan alakası değil de ikisini birden tutması gereken biri olacak. O da sensin.
<laughs> Hüma gel anneciğim. Sen o tarafa geç, ben de bu tarafa geçeyim. İyi tamam, hadi sen buna bin.
Aynı biz de böyle kaldık. Kaydık.
Dur abi taksın, otur.
Gel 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 gel, otur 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 otur.
Hoppa, ayaklar havada Hüma, hiç indirmeyeceğim, tamam mı?
Hayır şöyle.
Biz böyle mi duracağız?
Abi şuradan tut.
Enes.
Bak şurada bak.
Enes.
Bana baksan.
Bırakma sakın Enes bizi.
Şuradan tut.
Hüma buradan.
Bak şuradan tut bak. Ayaklar havaya kaldır.
Hüma. Hüma Nur nasıldı?
<laughs> Arkadaşlar videoyu durdurduk indiğimizde ama çok iyiydi ya. Bayıldım yani.
Evet.
Gerçekten çok zevkliydi değil mi?
Evet arkadaşlar, bence siz de izlerken bir anda korkmuş.
Evet, 225 metre aşağıya kaydık. Ve yeni açılmış arkadaşlar bu.
Ben bu kadar.
<laughs> Hadi bakalım. Videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik, şimdi gezeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz burada bir tavsiye üzerine yeşil pide köfteye geldik. Burada yeşil pide köfte de yedik ve de şimdi hazırlanıp gezmeye devam ediyoruz.
Ve
Buraları dolaşacağız.
evet.
Aynen. Bakın burada da toptan parakende bıçak yeri varmış.
Evet.
Arkadaşlar buralar çok güzel, değişik. Bakalım buraları devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi de Okçular Çarşısı'na geldik. Hümanur.
Evet arkadaşlar.
Okçular Çarşısı burası Hüma.
Evet.
Burayı gezeceğiz şimdi. Evet. Ben ona benzer bir tane denemiştim. Hiç güzel olmadı bana. Aa. Enes ayakkabım.
Baba.
Adil kuyumculuk. Her yerde var bu adil kuyumculuk. Hamide bak, bu da güzelmiş. Sade.
Videoyu durdursana.
Bir dakika.